Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bölüm bölüm çektiğimiz oyunumuzu oynadığımız yerden, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle videoların devamı için kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bunun karşılığında kanalıma abone olabilirsiniz. Videoları izledikten sonra beğeni atabilirsiniz. Bunlar benim için çok önemli şeyler. Çünkü böyle videoların devamını çekebilmem için bana destek olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden oyunumuza dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar geçen bölümde bildiğiniz üzere burada kalmıştık ve buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle sağa sola bir bakalım. Arada bir geçit var. Arkadaşlar oyun sürükleyici mi? Siz karar verin. Yorumlarda falan bunu belirtin. Aa! Yanlışlıkla intihar etti. Ya çok acayip şeyler oluyor. İnşallah başa almaz diyecektim de almamıştır büyük ihtimalle. Hadi be, almış ya. Arkadaşlar oradan düşünce geri almış oyun. Şimdi buradan devam edeceğiz yine. Burada saklanmamız lazım. Araba o tarafa gelince geçelim. Kısa sürüyor ama ne gerek vardı, bir daha baştan başlamış olduk. Buradan devam edeceğiz. Buradan sıçrıyoruz. Devam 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 devam. Oo, yok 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 yok. Hadi canım. Oradan kutunun üstüne sıçramak gerekiyormuş. Vay, olayı çözememiştik. Olsun, yine baştan alacağız. Yapacak bir şey yok. Allah'tan burayı basit geçiyoruz. Az kaldı ölüyorduk ya. Abi ışık da çok fena yakıyor. Koş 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 koş.
Son anda. Son anda atladım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle ışığımızı yakalım. Nereye geldik? Sağımızı solumuzu görelim. Açıl susam açıl. Bekliyoruz arkadaşlar oyunun dolmasını. Bu işaret neyin işareti? Bu göz işareti var ya kapının üstünde. Onu bilen var mı arkadaşlar? Yorumlarda belirtirse. Araştırmadım ama bir araştıracağım. Milatön'ün gözü gibi. Böyle. Değişik. Şimdi buradan içeri giriyoruz mu? Bir bakalım arkadaşlar. Almamız gereken bir şey olabilir mi? Niye? Orada bir şey yok. Biz buradan yukarı bir doğru koşalım. Burada da bir şey yok. Buradan da yukarı doğru koşuyoruz. Bu kapının üstünde de aynı gözü var. Şöyle etrafa da bir bakalım yine. Tamam, burada bir şey yok. Burayı açamıyoruz. Şu delikten geçeceğiz galiba. Arkadaşlar ikinci seferi yok. Bir kere atladıysanız oradan ikinci seferi yok yani. Burada gizli kapım var. Bu kol bir şeye yarıyordur ama acaba ne işe yarıyor? Şu valizi mi çekmek gerekiyor? Galiba. Şurada anahtar var. Lan yatak olmasa öleceğiz anasını satayım. Anahtarı almamız gerekiyor galiba arkadaşlar.
Lan öldük, az kaldı. Şöyle bir ekran resmi alalım arkadaşlar. Tamam, buradan geri girdik içeri. Tamam. Kapıyı açacağız. Açıl susam açıl. Şöyle bize doğru bak. Ses yapma. Asansör geldi. O bebeği almamız lazım. Bebeği aldıktan sonra aynı şekilde bu tarafa da atacağız arkadaşlar. Şöyle geriliyoruz, basıyoruz. Evet. Asansör yukarı kalkacak. Ya da aşağı ineceğiz. Değişik yani. Yukarı çıktık, şimdi aşağı iniyoruz. Merdivenlerden o kadar yukarı çıktık, sonra aşağı indik. Asansör vardı, niye bizi yordun diyebilir insan. Bu arada arkadaşlar her yer sallanıyor, farkında mısınız? Sağa sola. Yemek yemem lazım. Yemek yememiz lazım. Yemek nereden bulacağız ya? Acil bir yemek bulmam lazım. Bulamazsam işimiz biter. Aa, buldum.
Bu da yemek yemeyince aç kalıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi canım. Ne oldu? Yakalandık.